Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. 21 Mayıs 2016 tarihinde yapılan parasız yatılı ve bursluluk sınavının 7. sınıf olan kitapçığıyla devam edeceğiz. Şimdi fen bilimleri testini çözmeye başlayalım arkadaşlar birlikte. Evet, şimdi testle ilgili genel bir bilgi aktaralım arkadaşlar size. Genel mantıkta güzel sorular içermekte. Umarım sizler de yapmışsınızdır. Amacımız biliyorsunuz Haziran 10'unda gerçekleştirilecek olan sınava sizi hazırlamak. Sizler de bu zamana kadar muhakkak takıldığınız noktalarda ya video altına yorum yapmayı unutmayın ya da eksik olan noktalarımızı kanalımızdan o dersleri dinleyerek de devam edebilirsiniz çalışmalarınıza. Şimdi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Yeryüzünden uzaklaştıkça cismin ağırlığının değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi neymiş amaç? Cisim yeryüzünden uzaklaşıyor. Mesela biz dünyada yer alıyoruz arkadaşlar. Dünyadan Ay'a gittiğinizi düşünün. Hemen buraya dünya yazıyoruz. Ay'a gittiğinizi düşünün arkadaşlar. Şimdi cismin ağırlığında değişimi, yeryüzünden uzaklaşma budur yani. Bakalım dünyanın her yerinde aynı, dünyanın her yerinde aynıdır. Yeryüzünden uzaklaştıkça artar. Ne artar? Cismin ağırlığından bahsediyoruz. Peki biz size ne diyoruz? Mesela dünyada 60 kilogram gelen bir kişi ayda kaç kilogram gelir demiştik? 6'da 1'iydi arkadaşlar. 6'da 1'inde ne olur? 10 kilogram gelmesi lazım. Yani ne yapıyor? Azalıyor değil mi? Peki yeryüzünden uzaklaştıkça azalır. Deniz kenarında en azdır. Cevap yeryüzünden uzaklaştıkça azalır arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi 60 kilogram bir cismin uzayda 6'da 1'i oranında azalması, yani 10 kilogram gelmesi. Hemen şimdi ikinci soruya geçelim. Buna göre öğrenci basıncın kuvvet ve yüzey alanı ilişkisini gözlemlemek için aşağıdaki düzeneklerden hangisini seçmelidir? Şimdi arkadaşlar bir öğrenci katıların basıncı ile ilgili gözlem yapmak için özdeş dikdörtgenler prizması kullanmaktaymış arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi aralarındaki ilk başa şekillerdeki farkları izliyoruz. Şimdi bunun taban alanı ile bunun taban alanı farklı. Mesela buna S dersek, yani bir S'lik, yani bir birimlik bir taban alanına sahip dersek buna 2S'lik diyeceğiz değil mi? Yani 2 birimlik bir taban alanına sahip. Peki bununki bununla aynı olduğu için bu da S, bu da S değil mi arkadaşlar? Yani S dediğim burada bir birim yani arkadaşlar. Aklınızı karıştırmak için söylemiyorum. Yani bir bile alabilirsiniz bunu. Şimdi bakın arkadaşlar, basınçla kuvvet ilişkisini seçmesi bir de yüzey alanıyla. Şimdi yüzey alanıyla basınç ilişkisini seçmesi için iki tane farklı yüzey olması lazım değil mi? Yani S de 2S'lik bir yüzey olması lazım. Kuvvetlik de şudur arkadaşlar. Taban alanları eşit olması lazım. S'lik S'lik bir birim, bir tanesinin daha fazla ağır olması lazım arkadaşlar. Yani 2 ile 3'ün taban alanları eşit ama birinin ağırlığı fazla olduğu için bu basınçla kuvvet ilişkisidir değil mi? O zaman 2 ile 3.
Peki şimdi ben size ne dedim? Yüzey alanıyla farklı olması lazım ki basıncın değerini ölçelim. O zaman 1 ile 2 de yüzey alanı basınç ilişkisidir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabınız denizdir arkadaşlar. Hemen 3. soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar bir cisim şekil 1'deki gibi eğik düzlemde bırakıldığında yatay mermer zemin yüzeyinde 5 metre yol alıyormuş arkadaşlar. 5 metre yol alıyormuş. Peki. Şimdi ikinci şekle bakalım. Bu da yatay kuru zemin üzerinde yapıldığında 3 metre yol alıyormuş. Yani burada sürtünme daha fazladır diyebilir misiniz? Sürtünme fazladır değil mi? Çünkü niçin daha az yol gitmiş? Bu da daha az. Çünkü aynı cisim. Özdeş cisimler bırakıldıklarında aynı yükseklikten, yani şu yükseklikleri de h derseniz, aynı yükseklikten bırakıldığında bu 5 metre giderken bu 3 metre gitmiş. Peki bakalım. Bu gözlemlere göre yalnızca bu deneylerde gözlemlenen sürtünme kuvvetiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Cismin hareket yönüne zıttır. Şimdi arkadaşlar hepimiz biliyoruz ki sürtünme kuvveti cisme zıt yöndedir değil mi? Bu ikisi için de doğrudur. Sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Duran bir cismin harekete geçirmiştir. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvveti hiçbir zaman duran bir cismi harekete geçirmez. Bu yanlıştır arkadaşlar. Sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı. Niye? Çünkü biri mermer, biri kuru zemin farklılık gösteriyor. Kinetik enerjisinin azalmasına sebep oluyor. Doğrudur. Çünkü kuru zeminde kinetik enerji daha azalmış ve 3 metre gitmiş. Bunda daha da az etki yapmış. O da 5 metre gitmiş arkadaşlar. Ama bir harekete geçme söz konusu değildir arkadaşlar bu konuyla ilgili. Şimdi hemen dördüncü soruya bir bakalım. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruda şekilde birbirine paralel iki düz ayna görülmektedir diyor. Bu iki ayna arasında bulunan bir çocuğun birinci aynadaki görüntüsü şekildeki gibidir. Şimdi bunun bu görüntüymüş arkadaşlar. O zaman cisimler de aynaya eşit miktarlıkta olan, yani K'da da cismin kendisi var değil mi arkadaşlar? Bu cismin kendisi. Peki. Diyor ki aşağıdaki verilenler hangisi yanlıştır? Çocuk K noktasında durmaktadır. Doğru. İkinci aynanın görüntüsü nedir? Bakalım ikinci aynaya göre 20 birim, 20 birim. Çocuk buradadır arkadaşlar. Doğru. Bir ve ikinci aynada oluşacak ilk görüntülerin uzaklıkları 60 metre. Bakın burayla şura arkadaşlar. İkisi de görüntü olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğrudur arkadaşlar. 60 santim. İkinci aynadaki görüntüsü birinci aynadaki görüntüsünden daha büyüktür. Bakın arkadaşlar bu düz ayna olduğu için düz aynalarda boyda bir değişiklik olmaz. Yani burada ne kadar santimse burada da o kadar santimdir. Boyda bir değişiklik olmadığı için cevabınız denizdir arkadaşlar. Evet, diğer soruyla devam edelim. Beşinci sorumuzla.
Şimdi arkadaşlar bir öğrenci hazırladığı siyah ve beyaz renkli karton kutulara özdeş buz kalıplarını birer tane yerleştiriyor. Kutuları eşit şekilde güneş ışığı alabilecek bir yere bırakıyormuş. Şimdi burası sadece bilgilendirmeydi. Şimdi burayı okuyacağız. Öğrenci deneyi sonunda beyaz renkli kutulardaki buzun siyah renkli kutulardaki buzdan daha uzun sürede eridiği. Yalnız ikisi de ne? Erimiş arkadaşlar. İkisi de erimiş. Yalnız biri birinden daha önce erimiş. Yalnız bu gözlemlerden yola çıkarak öğrencilerin yaptığı aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur diye soruyor bize. Şimdi bakalım, yalnızca siyah renkli kutuda kutu ışığı soğurmuştur. Hayır, çünkü ikisi de erimiş arkadaşlar. İkisi de soğurmuş. Yani bu yanlış. Yalnız beyaz renkli kutu ışığı soğurmuştur. Bu da yanlış. Her iki kutuda ışığı soğurulmuştur. Evet, bu doğru. Her ikisi de soğurulmamıştır. Bu da yanlış. İkisi de sorulmuş arkadaşlar. Burada sadece ışığın sorulup sormama ile ilgili bir soruymuş. Ama ikisi de soruyor arkadaşlar. Hemen 6. soruya bakalım. Bu öğrenci aşağıdaki bu öğrencilerden hangisinin görüşleri doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen hemen bütün elektrikli araçlarda sigorta bulunur. Sigortalarla ilgili olarak öğrencilerin görüşlerini bildiriyorum. Şimdi sigorta devre elemanlarının zarar görmemesi için kullanılır. Doğrudur. Sigorta bir elektrik devresinden fazla akım geçtiğinde akımı artıran devre elemanıdır. Yanlış arkadaşlar. Bu değil. Biliyorsunuz transistörler var değil mi arkadaşlar? Transistörler bu akımı dengeleyen birimlerdir arkadaşlar. Sigorta devrede güvenlik sağlamak amacıyla kullanılır. Bu da doğrudur. Yani Ahmet'le Emel'in söylediği bilgi doğrudur. Cevabınız bundan dolayı Bursa arkadaşlar. 7. soruya bakalım. Cem özdeş ampuller ile şekildeki elektrik devresini kurup M ampulünün parlaklığını gözlemliyor. Yani bu arkadaşın parlaklığını gözlemliyormuş. Cem yalnız K anahtarı kapattığında, yani şurayı kapattığında ya da yalnız K anahtarını kapattığında M ampulünün parlaklıklarının değişimi için aşağıdakileri hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın. İlk olarak devreyi bir kontrol edelim. Yani paralel mi yoksa seri bağlı mı? Şimdi pilimiz burada. Pile böyle bağlı değil mi arkadaşlar? Biz ne diyorduk arkadaşlar? Bu bağlanmaya biz paralel bağlanma diyorduk değil mi arkadaşlar? Paralel bağlanmada bu bağlı olan ampullerin sayısı önemli miydi? Değildi arkadaşlar. Parlaklıkları aynı yanardı değil mi? O yüzden bir tane lamba da olsa iki tane lamba da olsa parlaklıklarda bir değişiklik olmazdı. Fakat seri bağlılarda lamba sayısı arttıkça o zaman parlaklıklar azalırdı. Yani bu paralel bağlı olduğu için ikisine de değişmez değişmez deyip cevabı işaretlersiniz arkadaşlar.
8. soru. Aşağıdakilerden hangisi elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmemiştir? Çamaşır makinesi yuvarlak çiziyor arkadaşlar, hareket enerjisi. Matkap yuvarlak çiziyor, hareket enerjisi. Elektrik süpürgesi içeriye doğru çekiyor hareketleri, değil mi? Bir hareket enerjisi var. Tost makinesi bu ısı enerjisine çeviriyor arkadaşlar. Isı enerjisine çeviriyor. Elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirir. Hemen 9. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisine verilen maddeler birbirleriyle tamamen karıştırıldığında heterojen bir karışım elde edilir? Heterojen karışım neydi arkadaşlar? Birbiri içerisinde tamamen karışmayan biz karışımlara biz ne diyorduk? Heterojen karışımlar diyorduk. Mesela toprakla su birbirine karışır mı arkadaşlar? Şimdi toprakla bir su ne yapıyordu arkadaşlar? Bir karışım değildi değil mi? Burada ne vardı? Yani soruda heterojen karışım oluşturmuşu soruyordu değil mi arkadaşlar? Peki toprakla suyu karıştırdığınızda yani en fazla bulanık bir hal alır. Ne suya benzer ne toprağa benzer değil mi? Biraz çamurumsu bir renk alır. Yani cevabınız Adana'dır. Çünkü bu heterojendir. Suya benzeme var mı? Yok değil mi? Peki toz şeker suyun içinde kaybolur. Homojendir bu. Etil alkol su homojendir arkadaşlar. Katı iyot etil alkol homojendir. Birbiri içerisinde çözünür. Ama Adana heterojendir arkadaşlar. Evet, hemen devam ediyoruz 10. sorumuzda. Şimdi aşağıdakilerden hangisi her iki madde içinde söylenebilir? Bazı maddelere ait tanecik modellerinin şekilleri gösterilmiş. Tanecik modeliymiş. Şimdi homojen karışımlardır. 3 farklı. Şimdi bunu bilemezsiniz arkadaşlar. Homojen, heterojen karışımları bu tanecik modeline bakarak fark edemezsiniz. 3 farklı element atomundan oluşmuştur. Şimdi bakın 1, 2, 3. Ama bunların iki tanesi aynı mı arkadaşlar? Şimdi 3 tane element var. Doğrudur. Yani burada element olarak element sayısına bakınca 3 tanesi doğru. Ama şimdi burada mesela bu molekülün bir tanesi aynı, diğerleri de aynı olduğu için bu 2 tanedir arkadaşlar. Bunun için 2 tanedir. O yüzden dolayı bunun için de şu anda gözüken 2 tanedir. Yani 3 tane farklı elementi yoktur arkadaşlar. Bunu bilemiyorduk. Bunu da bilemiyorduk. Aynı tür elementlerin atomlarından oluşmuştur. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Şimdi tamam şu aynı tür oluşmuş ama bu aynı tür değil. Ya da şu aynı tür olabilir ama şunlar aynı türden olmayabilir. O yüzden bu da ayrıntı değil. İki farklı element atomunu bulundurur. Bu doğrudur arkadaşlar. Bakın. Beyazla içi beyaz olanlar 1 ise yanlarındaki siyah olanlar 2'dir. Bakın burada koyu olanlar 1 ise yanlarındaki beyazlar 2'dir. Yani iki tane farklı elementten oluşmuştur. Doğrudur arkadaşlar. Yani en mantıklı cevap buydu arkadaşlar diğer seçeneklere göre. Hemen geçiyoruz 11. sorumuza.
Şimdi bir deneyle sırasıyla K ve L karışımları alınmıştır arkadaşlar. K karışımı buharlaştırmada, L karışımı ise damıtma yöntemiyle ayrışabilmektedir. Şimdi ben size K karışımı için bir örnek vereyim. K karışımına diyorum ki ben tuzlu su. Tuzlu su. L karışımına da ben tamamıyla aklımdan geçen bir bilgi olsun diyorum. Etil alkol artı su diyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yukarıya doğru çekeyim, ayrıntılı görün. Şimdi K karışımı buharlaştırma ayrışıyor. Mesela nasıl? Tuzlu sudan suyu buharlaştırırsanız geriye ne kalır? Tuz kalır. Ya da L karışımında damıtmayla, yani sıcaklık farkları olması lazım arkadaşlar. Bir tanesi 100 derecede kaynarken bir tanesi 76 derecede kaynar. O yüzden mesela ben damıtma yaptığımda ilk başta etil alkol alırım. Daha sonra su kalır arkadaşlar. Bu kadar basit ayrıştırmadan. Hangisi doğrudur? Her iki karışım da homojendir. Evet, her iki karışım da homojen. Bu olabilir arkadaşlar. Ama şimdilik bir düşünelim. Buna bir soru işareti koyalım. Diğer seçeneklere bakalım. L karışımındaki maddelerin kaynama sıcaklıkları farklıdır. L karışımında kaynama sıcaklıkları farklı. Doğru. K karışımındaki ısıtma işlemi yaparak çözücü madde uzaklaştırılır. Doğru. Yani 2 ile 3 doğru arkadaşlar. Şimdi birinci soruya biraz odaklanalım. Şimdi birinci soruda her iki karışım da homojendir dediği için arkadaşlar bu değişebilir. Niye? Şimdi ben burada tuzlu su örneğini verdim. Tuzlu suda siz diyebilirsiniz ki hocam bu homojen karışım. Doğrudur. Ama mesela ben size şöyle bir bilgi de verebilirim. Yani nasıl? Burada buharlaşma olduğu için arkadaşlar buharlaşmayla ayrışabilen heterojen olan maddeler var mı? Var. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Mesela siz ayranı ne olarak görüyorsunuz arkadaşlar? Bir heterojen karışımdır değil mi? Ya da bir süt arkadaşlar nedir? Heterojen bir karışımdır arkadaşlar. Şimdi bunların mesela diyelim ki ısıttınız. Şimdi buharlaşma yapılıyor doğru. Isıtınca bunlara suyları ayrışıyor ama geri kalanlar ne yapıyor? İçeride kalıyor. Ama bunlar bir heterojen karışım. Homojen olmayabilir. O yüzden birinci seçeneğiniz tam doğru cevap olmadığı için bundan dolayı cevabınıza Ceyhan diyoruz arkadaşlar. 12. soruya bakalım. Şekilde KLM moleküllerinin tanecik modelleri verilmiştir. Buna göre her bir molekülün atom sayısını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın arkadaşlar, burada 1, 2, 3 tane var. Burada 1, 2, 3, 4 tane var. Burada 1, 2 tane var arkadaşlar. O yüzden L en büyük. Bu gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Sonra K, sonra M. Cevabınız Adana arkadaşlar. Anladınız herhalde. Burada atomları saydım ben. Atomlarına göre bir sıralanış var. Moleküldeki atomlarına göre. En fazla L molekülü içerisinde olduğu için cevabınız Adana'dır arkadaşlar.
Evet, 13. soruyla devam edelim. Ayşe Hanım Özdeş iki çay bardağının birincisine sıcak ve küp şeker, ikincisine de birincisiyle eşit hacimde soğuk su ve aynı miktarda küp şeker koyarak aynı hızla karıştırmaktadır. Şimdi bakın ben soruyu size ayrıntılı bir şekilde buraya çizeceğim. Bu soruların nasıl çözüldüğünü de size ayrıntılı olarak aktaracağım. Şimdi ne verilmiş bize? Su verilmiş değil mi? Bakın eşit hacimde soğuk su ve sıcak su olduğu için mesela buna 100 gram su koyalım. Buna da 100 gram su koyalım. Ama bu sıcak olsun, bu soğuk olsun. Bunlar o zaman bakın sularla ilgili bir problem yok. Soruda suyla ilgili bir şey varsa bunu sileceksiniz. Küp şekerler. Küp şekerlerin taneleri de aynı miktarda dediği için aynı miktarda diyoruz arkadaşlar. Küp şeker. Peki ondan sonra ne diyor? Bunlar karıştırılıyormuş. Bu da karıştırılıyormuş. O zaman burada tek fark biri soğuk biri sıcak olması. Geri kalan her şey aynı. Peki birinci bardaktaki küp şekerler daha hızlı çözündüğüne göre. Şimdi şuna birinci bardak diyoruz çünkü sıcak olduğu için. Şuna da ikinci bardak diyoruz arkadaşlar. Sıcaklığın etkisi var demek ki. Bakın karıştırmak için daha hızlı karıştırmak daha hızlı çözünmez. İkisi de karışıyor arkadaşlar. Bu etki etmez. Sıcaklık yükseldikçe çözünme hızlanır. Doğru. Tanecik boyutu küçüldükçe çözünme hızı artar. Bununla alakası yok. Parçacıkların temas yüzeyi azaldıkça çözünme. Bununla da alakası yok. Cevabınız Bursa. Anladınız mı? Bakın her şey eşit. Bir tek sıcaklıklar farklı. Hemen devam edelim 14. soruyla. Şimdi arkadaşlar tahtaya yazılı metinde geçen elementler ve bu elementlere ait sembollerin tamamı aşağıda verilmiştir diyor. Hangisine doğrudur diyor. Şimdi ben okuyorum tahtada yazan kısmı. Element atomlarını göremesek de her yerde onlarla beraberiz. Örneğin süs eşyalarında bakır. Bakın bakır. İnşaat malzemelerinde demir, klor ve sodyum diyor. Ve sodyum. Elementlerine ait iyonlar bir araya geldiğinde yemek tuzu oluşumu vardır. Şimdi bakın arkadaşlar, bakırın biz nasıl simgeliyoruz? Cu ile, demiri Fe ile, kloru Cl ile, Cl ile düzeltiyorum. Sodyumu da Na ile. Bakın o zaman. Cevabınız bakır gitti gitti. Evet. Demir bu da gitti. Cevabınız bu, bu ve bu Ceyhan'dır arkadaşlar. 15. soru. Elif aşağıdaki kartta karışık olarak yazılmış iyonların içerisinden katyonları çıkartıyor. Katyon neydi arkadaşlar? Bir X elementinin katyon olduğunu nasıl anlarız? Artı yüklü ise katyon.
Eksi yüklü ise anyon. Peki bunu ben nasıl anlayacağım? Bakın artı katyonun içerisinde bir de ne var arkadaşlar? Katyon yazarsanız katyonda da artı var. Gördünüz mü? Bundan sonra karıştırmazsınız. Katyonlar artı, anyonlar eksi. O zaman artı olanları işaretleyin. Bakın. O zaman amonyum, magnezyum ve alüminyum arkadaşlar. Cevabınız Adana. 16. soruya geçtik. Nötr X atomu, hemen ben hep X atomu ile anlatılıyor. X atomu diyorum soruda. Nötr X atomu modelindeki iyon haline geldiğinde son yörüngedeki elektron sayısı artar. Bakın şimdi arkadaşlar size bir bilgi. X elementinin nötr olduğunu düşünün. 10 tane protonu varsa 10 tane de elektronu vardır değil mi? Doğru. Peki bu X atomunu ben bir katyon yapayım. Bir de anyon yapayım değil mi? Şimdi 10 tane protonu olan bir kişinin kaç tane elektron olur? 9. Çünkü neden? Bununla bunu topluyorduk, buraya eşitliyorduk değil mi? Peki 10 tane protonu olan bir X atomu, X elementinin atomunun elektron sayısı anyonken kaç olur? 11. Niye? 11'den 1'i çıkartıp buraya yazıyorduk. Burada da 10 ile 1'i topluyorduk, buraya yazıyorduk değil mi? O zaman bakın son yörüngedeki elektron sayısı arttığına göre o zaman bizim elementimiz bak bunda azalıyor, 9'a düşüyor, bunda 11'e çıkıyor. O zaman bu nedir? Anyondur arkadaşlar. Katyon sil, cevap anyon. Bakın diğer seçenekleri okumanıza bile gerek yok. 17. soru. Doğal kaynakların azalması, dünya nüfusunun artması geri dönüşümü zorunlu hale getirmektedir. Plastik ambalaj atıklarının geri kazanılması sonucu petrolden tasarruf sağlanabilmektedir. Verilen bilgiye geri dönüşümle ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kısa vadede verimli ancak yüksek maliyetli bir yatırım, böyle bir bilgi verilmedi arkadaşlar. Yatırımla ilgili hiçbir bilgi yok. Yüksek maliyetle ilgili bir bilgi yok. Doğal kaynakların daha az kullanılmasıyla doğaya katkı sağlandığı cevap budur arkadaşlar. Birinci ham madde ile ilgili bir bilgi yok. Fazla bir enerji gerektiği ile ilgili bir bilgi yok. Cevabınız Bursa. Evet, 18. soruya geçiyoruz. Bir sesin işitilmesi sırasında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki kulak zarının titreşiminde çekiç, örs ve üzengi kemiklerinin titreşmesi sonucunda biz duyma işlemini gerçekleştiririz. Daha sonra bu tabi merkezi sinir sistemlerine gidiyor, salyangoza gidiyor, oval pencereden geçiyor. Bunları geçin, ilk başta dediği için, daha önce dediği için arkadaşlar cevabınız budur. Zaten kulaktan ilk girdikten sonra çekiç, örs ve üzengi kemiklerine denk geliyorsunuz. Oradan da hatırlayabilirsiniz bu soruyu.
19. soruya bakalım. Bir öğrenci şekildeki düzenekte eşit miktarda su kullanarak gözlem yapmaktadır. Bakın bu soruları ben size nasıl çözüyoruz dedim. Eşit olanları atıyoruz. Geriye kalanlara dikkat ediyoruz. Bakın araştırma sorusu olduğu için bakın 36 derece 36 derece. Demek ki sıcaklık ölçülmüyor arkadaşlar. İçerisinde su var, su var, ölçülmüyor. Nişastalı özdeş besin parçası var, ölçülmüyor. Ne yok? Bakın burada kocaman yazıyor. Enzim parçaları. Demek ki biz bu işlemde enzimi çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Sıcaklık sindirime etkili mi? Geçtik. Sıcaklık var mıydı? Yoktu. Sindirimde enzim etkisi olabilir. Enzimler hangi tür sıvılarda faaliyet gösterir? Sıvıların türleri aynı arkadaşlar. Bakın sıvı türleri aynı. Bu da yok. Besinlerin küçük parçalı olması sindirimi kolaylaştırır. Bu da alakası yok. Sindirimde enzimin etkili olmadığı bu araştırmada gözlemleniyor. Anladınız değil mi? Yani çok basit aslında. Aynı olanları atıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Yani genellikle sorularınız hep böyle geliyor. Yukarıdaki faaliyetlerde verilen organ hangisidir? Bakın. Salgıladığı safra. Başka okumanıza gerek yok. Kim safra salgılar? Kocaman yazıyorum. Karaciğer. Cevabınız Ceyhan. Geri kalanları okumanıza gerek yok. Yani proteinlerin yapı taşlarının parçalanması sonucunda azotlu maddeleri üreye dönüşmesini sağlar. Ya da yağ damlalarının ayrılması, sindirilmesini sağlar. Bunları okumanıza bile gerek yok. Yani biliyorsanız cevap kolay da salgıladığı safra dediği için cevabınız direkt karaciğer. Bakın yine aynı bir soru. Ayşe hastalandığında tedaviye gittiğinde muayene odasında şekildeki afişi görüyormuş arkadaşlar. Bu afişteki soru işareti yerine gelen organ hangisidir? Şimdi arkadaşlar bangır bangır haberlerde, televizyonlarda günde bilmem kaç litre su için diyor değil mi? Kaç litre su için diyor. Niye? Arkadaşlar böbrekler her zaman suya ihtiyaç duyar. Kanın temizlenmesini kim sağlar? Böbrekler sağlar arkadaşlar. Bakın günde en az 2 litre su için kim? Diş çürüğü ve boğaz iltihabı tedavi ettirilmeli. Gelişigüzel ilaç kullanılmalı. Kim bu? Böbrek arkadaşlar. Diğerlerini okumanıza bile gerek yok. Biraz televizyonu izlediyseniz bu sorulara dikkat etmişsinizdir. İki soruya. Yukarıdakilerden hangisi böbrek üstü bezi tarafından salgılanan adrenalin? Bakın. Adrenalin nedir? Kalbinizin güp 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 çarpmasıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi vücuttaki tüm kimyasal olayların düzenlenmesini sağlar. Diyelim ki bunu bilemediniz. Soru işareti koydum. Devam ediyoruz. Korku, coşku, heyecan ve öfke anında metabolizmayı hızlandırmak. Bakın siz korktuğunuzda, coşkuya girdiğinizde, heyecanlandığınızda ya da öfkelendiğinizde kalbinizi bir dinleyin. Kalbinizin normal atış hızı artacaktır. Bunu kim sağlar? Adrenalin sağlar. O zaman 2 var. 2 var. Peki bir güçlükle karşılaştığınız zaman kandaki seviyesini arttırarak bireyi zor duruma hazırlamaktadır. Doğru. Mesela ne?
Allah korusun bir trafik kazası esnasında diyelim ki 10 saniye sonra birine çarpacaksınız. O zaman vücuttaki adrenalin miktarı artar. Hatta derler ki bir ömrüm boyunda bir ömrümün tamamı 10 saniye içerisinde geçti derler. Biliyor musunuz? Peki bunu sağlayan kimdir? Adrenalindir. O zor duruma uyum sağlamanızı sağlıyor arkadaşlar. O zaman 2 de var. Peki vücuttaki tüm kimyasal olayların düzenlenmesi sağlar mı? Sağlar. Niye? Çünkü bakın siz zor duruma gittiğinizde kalbinizin çarpma hızının arttığını düşünün. Yani dakikada 120'ye vurduğunu düşünün. 120'ye vurduğunuzda bütün kimyasal metabolitleriniz değişecek. Dış basıncınız değişecek. Yani damarlardaki dış basınç değişecek. Tansiyon yani değişecek. Ve buna istinaden kan içerisinde dolanan bir sürü maddemiz var. Bunların miktarları değişecek arkadaşlar. Ve ondan dolayı adrenalin çok önemlidir ve cevabınız bundan dolayı Denizli'dir. Peki 23. soruya geçiyoruz. Bakalım bu canlı ile ilgili olarak bir öğrencinin yaptığı popülasyon tanımlarından hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar popülasyonla ilgili bir bakalım. Şimdi burada ne var? Bakın en fazla olan popülasyonu aktarır arkadaşlar. En fazla olan kim? Kaktüs. Kartal bir tane, fare bir tane, ot bir tane, yılan bir tane. O zaman kaktüsle ilgili bilgi vermesi lazım. Hocam nereden anladın? Çünkü bu canlı türünün gösterildiği örnekte arkadaşlar kaktüsler en fazla olduğu için bu ortamda popülasyonu kim sağlar? Kaktüsler sağlar. Diğerleri zaten birer tane arkadaşlar. Tamam, ekosistem içerisinde bunlar yer alıyor ama popülasyon dediği için o ortamda hangisi daha fazla onu düşüneceksiniz. Şimdi bakın kaktüs ve otların birlikte oluşturduğu ortam. Tamam, kaktüsle ot bir tane. Bir kaktüs türüne ait bireylerin bu alanda oluşturduğu topluluk. Bakın doğru. Geri kalanları okumanıza bile gerek yok. Şimdi hepsi bir tane. Ama kaktüs bir sürü. Geçtik. Ekosistem sorusu geldi bakın. Ekosistem tanımı aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar ekosistem canlı, cansız bütün sistemi kabul eder. Yani bakın şuraya canlı cansız diyor mu? Bir anda yaşayan türe ait alakası yok. Bitki türüne ait alakası yok. Tüm canlı türüne. Ya cansızlar yok. Canlı türü ve cansız çevre. Cevap bu kadar. Hem canlı hem cansız ekosistemler arkadaşlar. 25. soru. Yukarıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerdir? Evsel atıkların oluşturduğu çevre kirliliğinin azaltması. Bu etki eden tehdit değil arkadaşlar. Denizlerin kirletilmesi evet. Genetiği değiştirilmiş organizmaların doğada kontrolsüzce çoğaltılması evet. Aşırı avlanmanın engellenmesi bu da değildir arkadaşlar. Cevabınız 2 ve 3. 2 ve 3 Bursa'da var arkadaşlar. Sorularınız bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yer olursa video altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.